Ve doksan dakikanın ilk düdüğü geldi. Eskişehirspor'a başarılar diliyoruz. Oyun devam ediyor şimdi Necati Umut Akpınar'a doğru. Umut topu kontrol etti. Umut, Umut'un vuruşu kaleci Murat. Eskişehirspor Umut Akpınar'la gole çok yaklaştı. Hüseyin Tokmak ceza sahası. Ne? Gol! Okan Sarı'yla golü buluyor Eskişehirspor. Şimdi Gürkan bastı topa. Geriye döndü. Riskli bir top. Umut Akpınar araya girdi. Umut yerde, gözler hakemde. Kırmızı kart çıkıyor. O bıraktı Sertaç'a. Sertaç sol çizgide ceza sahası içine arka direğe ters bir vuruş ve top ağlarda. Kerim ceza sahası içine Murat elinden kaçırdı, Necati gol! Kaleci Murat'ın büyük hatası. Topu elinden kaçırdı Necati Önal. Şimdi defansın arkasına gönderilen top Sertaç Kayatekin. Sertaç Murat'ı da geçti top. Sertaç! Yine oyuna sonradan girdi. Yine golünü atmayı başardı Sertaç Kayatekin. Genel avarajda da öne geçiyor Eskişehirspor.